İzmir için özel bir gün, güzel bir gün. Umarız ki güzel bir yarışla son bulur.
İzmir Granfondo yarışına geldik. Yaklaşık iki bin kişinin katılacağı yarış Konak Meydanı'ndan yarım saat sonra başlayacak. Tüm sporculara başarılar dileriz.
Hepinize iyi yarışlar diliyorum.
Harikaydı. Çok iyiydi. Teşekkür ederiz. Hak ettik. <laughs>
İzmir'imizin tadını çıkardık. Güzel bir yarış oldu.
Farkındalık yaratacak bir etkinlikti. Teşekkür ediyorum.
Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesindeyiz, İzmir'deyiz. Burada güzel insanlar bir araya geldi. Çok güzel sosyal fayda oluşturdular.
Sizleri sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bu yarışa katılan tüm sporcuları tebrik ediyorum. Turkcell'e, emeği geçen bütün sponsorlara ve sizlere teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.